Çizmeli Kedi Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eski zamanlarda bir değirmenci ile üç oğlu yaşarmış. Az konuşup çok çalışırlarmış ve böylece geçinip giderlermiş. Günlerden bir gün değirmenci hastalanmış. Öyle ki yatağından kalkamaz olmuş. Bu dünyadan göçeceğini anlayan değirmenci neyi varsa oğulları arasında paylaştırmaya karar vermiş. Kendisinden sonra oğullarının mal derdine düşüp de aralarında tartışmalarını istemiyormuş. Hemen oğullarını yanına çağırmış. Değirmeni büyük oğluna, eşeğini ortanca oğluna ve kedisini de küçük oğluna bıraktığını açıklamış. Bir süre sonra da bu dünyadan göçüp gitmiş. Çocukları babalarının gidişine çok üzülmüşler. Ama elden ne gelir? Artık her biri kendi başının çaresine bakmak zorundaymış. En küçük oğlan çok mutsuz ve içten içe babasına kızıyormuş. Ona göre bir kedi ne işe yarayabilirmiş ki? Değirmenle eşek öyle mi ya? Onlarla her şey yapılabilir diye kendi kendine söyleniyormuş. O böyle mutsuzluk içinde kıvrana dursun, bizim kedi onun söylediklerini duyunca yerinden kalkarak gence doğru yürümeye başlamış. Sen öyle sanmaya devam et bakalım der gibi genç adama bakıyormuş. Bir yandan da iki ayağının üzerinde yürümesiyle onu şaşırttığı için kıs kıs gülüyormuş. Genç adam gerçekten de kediyi hayret dolu bakışlarla seyrediyormuş. Kediler dört ayak üzerinde yürür, böyle yürümek de neyin nesi diye düşünüyormuş. O böyle düşünürken kedi de yanına sokulmuş ve konuşmaya başlamış. Genç delikanlı, "Sen bak şuna," demiş. Şimdi de konuşuyor. Sonra da gördüklerinin bir rüya olup olmadığını anlamak için kendi koluna bir çimdik atmış. Bu ne biçim bir kedi böyle, demiş. Ben senin bildiğin o kedilerden değilim işte. Şimdi şaşkınlığını bir kenara bırak da kulaklarını dört aç ve beni dinle.
Eğer benim sözümü dinlersen bir gün çok mutlu bir adam olabilirsin. Ama sabretmesini de bilmelisin. Genç adam kediye pek inanmamış. Ama başka bir çıkar yol bulamadığı için kedisiyle beraber oradan ayrılmaya karar vermiş. Birkaç parça eşyasını da yanına alarak kediyle birlikte yollara düşmüşler. Dağlar, tepeler, dereleri, köprüleri aşmışlar. Sonunda da büyük bir ormana varmışlar. Genç adam öyle çok yorulmuş ki neredeyse düşüp bayılacakmış. Bir çınarın gölgesinde uzanacağı sırada kedi kızgın bir şekilde "Hey, ne yapıyorsun? Birkaç tane bıldırcın avlasak hiç fena olmaz," demiş. Genç adam kedinin o sözlerine hak vermiş. Acıkmış olmalı diye düşünmüş içinden. Kendisi de onun gibi çok acıkmış. Bir sürü bıldırcın avladıktan sonra genç adam tam onları pişirecekmiş ki kedi yine seslenmiş. Bence onları pişirmekten vazgeç. Daha yapacak çok işimiz var. Genç adam onun sözlerine bir anlam verememiş. Kedi onun konuşmasına fırsat vermeden şöyle demiş. Biz en yakın kasabaya varıp birkaç bıldırcın satmalıyız. Genç adam kedinin bu gerekçesini de haklı bulmuş. Öyle ya, paraları olmadan nasıl geçineceklermiş. Hemen bıldırcınları bir çuvalın içine koyarak kasabaya varmışlar. Burada kısa zaman içinde yakaladıkları tüm bıldırcınları satmışlar. Para kazanmak genç adamın çok hoşuna gitmiş. Ellerinde birkaç bıldırcın kalmış ki kedi, "Hadi bakalım gidiyoruz," demiş. Deli misin? Daha hepsini satmadık ki. Hem nereye gidiyormuşuz bakalım diye çıkışmış genç adam. Kedi, bize gerekli olan şeyler var demiş. Genç adam, neymiş o gerekli olan şeyler? Kedi, bir çift çizme, bir şapka ve bir de pelerin diye karşılık vermiş. Genç adam kedinin bu isteği karşısında öfkesinden ne diyeceğini bilememiş. Sonra yine çıkışmış. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Kedi hiç istifini bozmamış. Beni dinlemen gerektiğini söylemiştim ama. Kedi kendisinden emin bir şekilde şöyle demiş. Bana gerekli olan eşyalar bunlar. Genç adam, kedi sözü dinlemek de nedir? Yani ben bunun dediklerini mi yapacağım şimdi? Diye kendi kendine sinirleniyormuş.
Kedi, "İstersen biraz acele edelim," demiş. İkisi birlikte kasaba sokaklarını dolaşmaya başlamışlar. Girip çıkmadıkları dükkan, sorup sormadıkları tüccar kalmamış. En sonunda bir çift çizme, bir şapka ve bir pelerin bulmuşlar. Tabii bir de kedinin sonradan istediği kılıcı. Kedinin keyfi sonunda yerine gelmiş. Önce çizmelerini giymiş, sonra pelerinini ve tüylü şapkasını. Kılıcı da bir güzel kuşandıktan sonra aynaya bakıp gururla gerinerek "İşte tam istediğim gibi," demiş. Genç adam onun ne yapacağını çok merak ediyormuş. Kedi arkasına dönüp "Hadi sen git karnını doyur. Ben dönünceye kadar da burada bekle," demiş. Genç adam "Nereye gidiyorsun?" demeye kalmadan kedi bıldırcınları koyduğu bir çuvalla oradan uzaklaşmış. Genç adam arkasından baka kalmış. O ülkenin kralı bıldırcın etini çok severmiş. Bizim çizmeli kedi de bunu çok iyi biliyormuş. O yüzden bir an önce saraya varmalıyım diye düşünüyormuş. Koşa koşa gidiyor, adımları biraz yavaşlar gibi olunca sahibinin kendisini beklediğini hatırlayıp yeniden hızlanıyormuş. Derelerden, tepelerden, yokuşlardan, düzlüklerden, uzun kısa yollardan geçmiş. Sonunda sarayın büyük kapısının önüne varmış. Bekçiler şaşkınlıkla bir kediye bir de üzerindekilere bakmışlar. "Ne tuhaf bir kedi bu böyle," demişler. Kedi hemen söze girmiş. "Sevgili kralımıza hediyeler getirdim. Lütfen huzuruna çıkmama izin verin," demiş. Bekçiler onun bu isteğine karşı çıkmamışlar. Onu kralın huzuruna götürmüşler. Karşısında bir kediyi, hem de böyle tuhaf görünüşlü bir kediyi gören kral çok şaşırmış. Çizmeli kedi kralı saygıyla selamladıktan sonra elindeki çuvalı göstererek hiç beklemeden söze girmiş. "Saygıdeğer efendim, ben Karabas Markizi'nin elçisiyim. Şu gördüğünüz çuvaldaki bıldırcınları da size o gönderdi," demiş. Kral bıldırcınları görünce çok sevinmiş. Hizmetçilerine hemen bir kese altın getirmelerini emretmiş. Onu çizmeli kediye uzatarak efendisine teşekkür ettiğimi söyle, demiş.
Çizmeli kedi nerede nasıl konuşulacağını çok iyi bilirmiş. Bu yüzden durmadan krala övgü dolu sözler söylüyor, bu da kralın çok hoşuna gidiyormuş. O günden sonra sarayın kapıları çizmeli kediye hep açık kalmış. Bizim kedi istediği zaman saraya girip çıkabiliyor, kralla her konuda sohbet edebiliyormuş. Sizin anlayacağınız ikisi iyi birer dost olmuşlar. Gelelim değirmencinin küçük oğluna. Çizmeli kedinin dönüşünü dört gözle beklemiş genç adam. Çizmeli kedi kasabaya döndüğünde beraberinde getirdiği bir kese altını sahibine uzatmış. Genç adam kesenin ağzını açıp da parıl parıl parlayan altınları görünce birden gözleri kamaşmış. Bunları nereden aldın diye kekelemiş. Sevgili kralımızın sana hediyesi demiş kedi gülerek. Genç adam sus pus olmuş, kediyi dinliyormuş. Çizmeli kedi, sen bunları kafana takma, sonra ne olduğunu anlarsın demiş. Günler bir bir geçip gidiyormuş. İşte o günlerden birinde bizim çizmeli kedinin aklına yeni bir fikir gelmiş. Kral ve kızı saray yakınlarındaki ırmak kenarında sık sık gezintiye çıkıyorlarmış. Bu onlar için güzel bir fırsat olabilirmiş. Birden yanında oturan sahibini heyecanla dürtmüş. Dinle beni, hemen gidiyoruz demiş. Bu onlar için güzel bir fırsat olabilirmiş. Genç adam kedisinin bu ani hareketlerine artık alışmış. Ama yine de nereye diye bağırmaktan kendini alamamış. Hadi çabuk, vakit kaybetmemeliyiz. Sana her şeyi yolda anlatırım demiş. Yine yollara düşmüşler. Sık ormanlar, dimdik dağlar aşmışlar. Bağlardan, bahçelerden geçmişler. Gide gide sonunda bir ırmağın kenarına varmışlar. Çizmeli kedi sahibini tepeden tırnağa şöyle bir süzmüş. Sonra da hadi şimdi soyun bakalım. Genç adam, ne? Nasıl yani? Bunu bana hiç söylememiştin. Fakat ona bir kere söz vermiş ya, onun sözünü dinleyecek, dediklerini yapacakmış. Genç adam elbiselerini çıkarıp hemen ırmağın serin sularına girmiş. Irmağın serin suyunda beklemeye koyulmuş. Bu arada çizmeli kedi sahibinin elbiselerini bir çalılığın arkasına saklamış. O sırada atların nal sesleri duyulmaya başlamış.
Benim duyduklarımı sen de duydun mu? Kral ve sevgili kızı buraya doğru geliyor olmalı. Genç adam hiç konuşmadan yalnızca başını sallamış. Çizmeli kedi hemen arabanın önüne atlamış ve yardım istemiş. Kral ve prenses çizmeli kediyi görünce hem çok sevinmişler hem de çok şaşırmışlar. Kral, dostumun başı dertte galiba, demiş ve arabacıya arabayı durdurmasını emretmiş. Arabanın penceresinden başını uzatıp, "Senin ne işin var buralarda?" diye sormuş. Çizmeli kedi hiç vakit kaybetmeden anlatmaya başlamış. Saygıdeğer kralımız, efendimle birlikte sizi ziyarete geliyorduk. Şu güzel ırmağın kenarından geçiyorduk ki efendim dayanamayıp suya girdi. O ırmakta yüzerken ben de kıyıda oturuyordum. Ama çok talihsiz bir olay yaşadık. Efendimin elbiseleri çalındı. Bize yardım edebilir misiniz?" diye sormuş. Kral bunu öğrenince saraydan Karabaş Markizine uygun elbiseler getirilmesini emretmiş. Bizim değirmencinin oğlu saraydan getirilen elbiseleri giyince çok yakışıklı bir delikanlı olmuş. Kral onu arabasına davet etmiş. Onu gören prenses ondan çok etkilenmiş. Her ikisi de gözlerini birbirinden ayıramıyormuş. Çizmeli kedinin istediği sonunda olmuş. Krala en derin saygılarını bildirip hızla oradan uzaklaşmış. Gele gele ırmağın az ötesindeki bir tarlaya gelmiş. Tarlada köylüler çalışıyorlarmış. Bir kısmı ekin biçiyor, bir kısmı da bunları topluyormuş. İçlerinden birisi kendilerine doğru gelen çizmeli kediyi görünce irkilmiş. "Hey, şuraya bakın, bu ne biçim bir kedi böyle?" diye söylemiş. Herkes başını kaldırıp çizmeli kediye doğru bakmış. Bir başkası, "Sakın bu acımasız devin bir oyunu olmasın. Öyle ya, hiç böyle bir kedi görmüş müydünüz?" demiş ötekisi. Onlar ne yapacaklarını düşünürken kedi bir çırpıda yanlarına vararak, "Az sonra buradan yüce kralımız geçecek. Kral size buraların sahibini sorduğunda Karabas Markizi'nin diyeceksiniz. Yoksa devin elinden çekeceğiniz var," demiş. Köylüler hep bir ağızdan, "Demek düşündüğümüz doğruymuş. Ne dediyse yapmalıyız. Aksi halde başımıza bir felaket gelebilir," demişler. Çok geçmemiş ki kralın arabası tarlanın kenarında durmuş. Kral arabanın penceresinden köylülere seslenmiş.
Benim sevgili halkım, bu tarlanın sahibi kimdir? Köylüler hep birlikte cevap vermişler. Karabas Markizi'nindir efendimiz. Kral genç adamın yüzüne bakıp gülümsemiş. Böyle güzel topraklara sahip olduğunuz için kendinizle gurur duymalısınız. Yol boyunca alabildiğine uzanan tarlalardan, bağlardan, bahçelerden geçmişler. Geçtikleri her yerde çalışanlar oraların Karabas Markizi'ne ait olduğunu söylemişler. Artık kral bu genç adamın kızına layık bir eş olabileceğini düşünüyormuş. Günü geldiğinde gönül rahatlığıyla tahtını ona bırakabilirmiş. O böyle düşünürken karşılarında ormanın tam ortasında bir şato görmüşler. Burası acımasız devin şatosuymuş. Onlar şatoya doğru yol ala dursunlar. Bu arada bizim çizmeli kedi bakalım neler yapıyormuş. Kedi, kralın arabasının şatoya ne kadar zamanda ulaşacağını önceden hesaplamış. Bu yüzden rüzgar gibi esmiş, şimşek gibi çakmış. Çarçabuk devin şatosuna varmış. O sırada dev yere uzanmış, güneşleniyormuş. Çizmeli kedi cesurca devin karşısına dikilmiş. Dev onun gelişini duymamış bile. Çizmeli kedi deve seslenmiş. "Hey, sana söylüyorum, duymuyor musun?" demiş. Dev bu sesi duyunca gözünün birini hafifçe açmış. Küçümser bir edayla "Sen de kimsin?" diye sormuş. Çizmeli kedi "Kim olduğumu görmüyor musun?" diye çıkışmış. "Görüyorum da bu tuhaf kılığınla burada ne arıyorsun? Onu anlamadım," demiş dev. "Seni merak ettim de o yüzden geldim," demiş çizmeli kedi. Çok güçlü olduğunu söylemişlerdi. Bir de kılıktan kılığa girebildiğini. Dev biraz duraksamış. Sonra güçlü bir kahkaha patlatmış. Bu öyle güçlü bir kahkahaymış ki yer gök inlemiş. Devin gür sesi dağlara çarpıp geri gelmiş. Kurtlar, kuşlar kaçışmış. Ayılar inlerine, yılanlar deliklerine girmişler. Hatta kaplumbağalar uzun süre başlarını kabuklarından dışarı çıkartamaz olmuşlar. Sonra dev kızgın kızgın bakmış çizmeli kediye. "Yoksa benim gücümden bir şüphen mi var?" diye kükremiş.
"Yo, yo," demiş kedi çekinerek. "Yalnız nasıl olup da kılıktan kılığa girebildiğini bir türlü aklım almıyor." Dev bir kez daha haykırmış. "Nasıl olur da bana inanmazsın sen?" Kedi birkaç adım geri gitmiş. Sonra da "O zaman bir ejderha ol da görelim," demiş. O böyle der demez ağzından alevler çıkan bir ejderhaya dönüşüvermiş. Çizmeli kedi karşısında böyle bir ejderha görünce biraz korkmuş. Ama kısa bir süre sonra kendini toparlayıp "Senin gibi kocaman bir devin ejderha kılığına girmesi çok kolay. Hadi bir fare ol da onu görelim," demiş. Dev yine kükremiş. "Nasıl fare olunurmuş, bak da gör." Tam o sırada dev küçücük bir fareye dönüşüvermiş. Şimdi gülme sırası çizmeli kedideymiş. Dev o kadar akılsızmış ki kedinin niyetini hiç anlayamamış. Çizmeli kedi fare kılığına giren devi kovalayarak pençeleriyle onu bir hamlede yakalayarak yutuvermiş. Bunu gören şato görevlileri şaşırıp kalmışlar. Ama zalim devden kurtuldukları için çok sevinmişler. Çizmeli kedi bütün çalışanları etrafına toplamış. Onlara "Bu şato artık efendim Karabas Markizi'nindir. İsterseniz burada kalıp onun emrinde çalışabilirsiniz," demiş. Onlar da Markizi'nin emrinde çalışmayı kabul etmişler. O sırada dışarıdan at kişnemeleri duyulmuş. Çizmeli kedi hemen koşarak dışarı çıkmış. Kralın geldiğini anlamış ve onu karşılamak için dışarı çıkmış. Eğilerek, "Saygıdeğer kralım, şu gördüğünüz şato efendim Karabas Markizi'nindir. Eğer konuğumuz olmayı kabul ederseniz efendim bundan büyük mutluluk duyacaktır," demiş. Kral büyük bir memnuniyetle bu teklifi kabul etmiş. Çünkü kızını emanet edebileceği birini bulmuş sonunda. Karabas Markizi'ne dönerek, "Ben sizin konuğunuz olmaktan onur duyarım. Ama bir şartla. Bundan böyle benim sarayımda yaşamayı kabul ederseniz," demiş.
Karabas Markizi kralın bu sözleri karşısında çok heyecanlanmış. Kekeleyerek "Yüce kralımız, pek, pek anlayamadım" demiş. Aslında anlamış ama duyduklarına inanamamış bir türlü. Emin olmak için bu sözleri kralın ağzından bir kez daha duymak istemiş. Kral sevgiyle gülümsemiş. "Eğer kızımla evlenirseniz beni dünyanın en mutlu kralı yapacaksınız" demiş. Genç adamın yüreği küt küt atıyormuş. Sevinci o kadar büyükmüş ki dünyalara sığmazmış. Başını kaldırıp utangaç bir tavırla prensese doğru bakmış. Prenses de hislerini paylaşıyorum der gibi ona bakıyormuş. Bu arada bizim çizmeli kedi keyifli keyifli gülümsüyormuş. Meraklı bakışlarla iki sevgiliyi izliyormuş. Genç adam çizmeli kedinin onları izlediğini fark etmiş. Onun kendisi için yaptıklarını hiç unutmayacağına dair söz vermiş kendi kendine. Bir ara çizmeli kediyle göz göze gelmişler. Genç adam en derin teşekkürlerini bildiriyor, kedi ise sanki ona mutluluklar diliyormuş. Gerçekten de genç adam çizmeli kedinin kendisi için yaptıklarını hiç unutmamış. Eskiden bir değirmencinin oğlu olduğunu da. Ölünceye dek hep dost kalmışlar. Hepsi birlikte çok mutlu bir hayat sürmüşler. Onların masalı dilden dile dolaşmış, 7 ülkeyi aşmış. Uzun uzun yıllar geçmiş ama hiç unutulmamış.
Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.